Selamlar arkadaşlar, herkese hayırlı cumalar. Bugün ve gelecek hafta olan hava hareketlerini inceliyoruz. Öncelikle bugün öğle saatlerinden sonra yağışlar başlıyor. Ege'nin daha çok doğu kesimlerinde de karla karışık yağmur ve kar, kıyı kesimler yağmur şeklinde etkili olmaya başlıyor. Akşam saatlerinden sonra saat sekiz dokuz gibi Trakya'da yer yer yoğun kar yağışı var. Edirne çevrelerinde, Kırklareli'nde de kar yağışları var. Bursa, Balıkesir, daha çok Kütahya çevreleri ve Bilecik, Bursa'nın daha çok doğu kesimlerinde de yoğun kar yağışı etkili olmaya başlıyor. İstanbul'da yüksek kesimlerinde, Kocaeli'nin yüksek kesimlerinde akşam saatlerinden sonra etkisini artırmaya başlıyor. Tabii gece saatlerinde kar yağışı bu sefer tam Marmara'nın tamamında yoğun bir şekilde etkili oluyor bu gece saatlerinde özellikle. Ege'nin daha çok doğu kesimlerinde yoğun kar yağışı var. Muhtemelen Afyonkarahisar, Kütahya, Uşak çevrelerinde de gece kar yağışı var. Kıyı kesimler yağmur şeklinde. Batı Akdeniz'in yüksek kesimlerinde kar yağışı var. Antalya'nın da yüksek kesimleri bu gece saatlerinde. Sistem doğuya hareket ediyor. Ankara çevrelerinde sabah, tam sabah saatlerinde çok yoğun kar yağışı var. Cumartesi sabah. Evet, İstanbul'dan doğuya doğru hareket etti. Sabah saatlerinde sistem yoğun kar yağışı Bursa çevrelerinde devam ediyor. Çanakkale iç, iç kesimleri ve Balıkesir, Bursa, Bilecik, Kuzey, en kuzey Ege'de de yoğun kar yağışı var. Batı Karadeniz, Düzce, Bartın, Karabük çevrelerinde de Bolu çevreleri başta olmak üzere yoğun kar bu gece saatlerinde etkili yarın cumartesi akşam saatlerine kadar. Akdeniz'in iç kesimlerinde yoğun kar yağışı var. Konya çevrelerinin özellikle Karaman, Niğde, Aksaray, Kırşehir, Nevşehir çevresinde de yarın sabah saatlerine itibaren yoğun kar yağışı etkisi altına alıyor. Birazdan kar durumlarına da bakacağız. Kar birikim haritası. Evet, yarın cumartesi öğleden sonra Orta Karadeniz iç kesimleri, kıyılarda dahil yoğun kar, Kastamonu çevreleri, Çankırı, Kırıkkale çevreleri, Yozgat çevreleri yoğun kar.
Toroslar mevkii, Adana'nın kuzeyi, Kahramanmaraş çevrelerinde gece saatlerinde geliyor. Cumartesi gece saatlerinde Gaziantep, Adıyaman, Malatya çevreleri ve zamanla daha kuzeye Elazığ, Tunceli, Erzincan, Doğu Karadeniz'in iç kesimlerine cumartesi ve pazar günü. Cumartesi gecesi ve pazar günü doğu kesimlerde çok yoğun kar yağışı var. Ayın yirmi dördü sabah saatlerinde deniz etkili kar yağışı bu sefer Marmara ve Batı Karadeniz ve İstanbul çevrelerinde de yer yer yoğun kar yağışı var. Özellikle yirmi üçü ve yirmi dördü. Üst seviyede eksi kırk dört derecelik soğuk çekirdek tam Marmara'nın ve Batı Karadeniz üzerine oturuyor. Ve deniz etkili kar yağışı mekanizmasını çalıştırıyor ve yoğun kar yağışı bu bölgelerde yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş aralığında görebileceğiz. Evet. Daha sonraki sistemler yirmi beş yirmi altı Akdeniz üzerinden alçak basınçlı sistem giriş yapıyor. Yine yoğun kar yağışı beklentisi var. Vade uzun, bakarız. Gelecek hafta ortalarında. Evet, kar birikim haritalarına bakalım. Türkiye geneli kar birikim haritası yirmi yedi Ocak tarihine kadar ortalama kar yağışları en çok etkilenen bölgeler Akdeniz'in iç kesimleri, Güneydoğu Anadolu'nun daha çok kuzeyi, Doğu Anadolu'nun daha güneyi, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Orta Karadeniz'in iç kesimleri ve Marmara'nın güneyi, İç Anadolu'nun batı kesimleri ve güneyi, Batı ve Orta Karadeniz olarak göze çarpıyor. Bölge bölge detaylara bakalım. Evet, bu bölgemiz Doğu Akdeniz'in iç kesimleriyle Güneydoğu'nun daha çok batı kesimleri. Önümüzdeki yirmi yedi Ocak'a kadar Toroslar mevkiinde bir metre civarında, Adana'nın daha kuzey kesimlerinde yer yer elli santim civarı üzeri ve yüksek kesimler. Gaziantep çevreleri de yirmi ila elli santim civarında, daha güney Kilis çevreleri de on beş yirmi santim, hatta Hatay çevrelerinde de iç kesimlerinde yirmi ila elli santim civarında. Kahramanmaraş çevrelerinde kırk ila elli santim, daha kuzey ilçeleri bir metre ve üzeri.
Evet, bu bölgemiz Güneydoğu Anadolu'nun kuzeyi ve Doğu Anadolu'nun daha çok batı kesimleri. Muş, Bingöl, Elazığ ve Diyarbakır, Mardin ve Batman, Siirt hattında da kar yağışları yoğun. Özellikle Muş, Bitlis, Bingöl çevreleri bir metre üzeri, Elazığ çevreleri kırk elli santim ortalama. Adıyaman çevrelerinde kırk elli santim, Diyarbakır çevrelerinde yirmi ila kırk santim, Batman çevrelerinde iki ila on santim, Siirt'te öyle. Mardin çevrelerinde de kuzeyi daha çok yirmi ila yirmi beş santim civarında. Evet, bu bölgemiz Doğu Karadeniz ve Ordu, Giresun, Trabzon hattı Samsun'dan başlıyor. Özellikle kıyı kesimlerde beş ila on, on beş santim. Daha iç kesimlere gittikçe yirmi ila kırk elli santim, daha yüksekler bir ila bir buçuk metre civarında. Evet, bu bölgemiz İç Anadolu'nun batı kesimleri ve Akdeniz'in doğu kesimleri Afyonkarahisar, Konya, Karaman, Niğde, Nevşehir çevreleri. Nevşehir kırk ila elli altmış santim, Karaman da öyle, Kırşehir de öyle. Konya'da daha çok merkez ve güney ilçeleri ağırlıktır. kırk, kırk ila elli altmış santim, Hadim çevreleri bir metre. Kuzeyi on ila on beş yirmi santim daha çok kuzeybatı kesimleri. Afyonkarahisar'da yer yer yirmi ila kırk santim civarında diyebiliriz. Bu bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi ve Doğu Karadeniz'in iç kesimleri Gümüşhane, Erzincan, Bayburt, Erzurum. Ortalama kırk ila elli santim Doğu Karadeniz'in yüksekleri bir metre üzeri. Erzincan, Tunceli çevreleri de bir metre ve üzeri diyebiliriz. Ağrı, Kars, Ardahan çevreleri de elli ila altmış santim. Evet, bu bölgemiz Batı Karadeniz, Bartın, Karabük, Zonguldak ve Bolu çevreleri olmak üzere Bolu'nun yükseklerine yer yer yetmiş seksen santim, Bartın ve Karabük çevrelerinde yer yer otuz ila kırk santim, kıyı kesimlerde beş ila on beş yirmi santim civarında. Bu bölgemiz Marmara ve Kuzey Ege, Kütahya çevreleri ve Uşak çevrelerinde de on beş ila yirmi beş santim civarında. Kütahya çevrelerinde yer yer yirmi yirmi beş santim, kuzeyi otuz santim, Bursa çevreleri otuz ila kırk elli santime kadar çıkabiliyor. Eskişehir çevreleri on ila on beş santim, daha batı kesimleri otuz beş ila kırk santim.
Evet, Sakarya, Kocaeli çevreleri, İstanbul'un Anadolu yakası yirmi beş ila otuz beş santim civarında. Kocaeli çevreleri de aynı şekilde yüksekleri altmış santime kadar çıkıyor. Sakarya'da yirmi ila kırk santim civarında diyebiliriz. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşça kalın.